Merhaba arkadaşlar, ben İsa Gülcü, YouTube kanalıma, benim dünyama hoş geldiniz. Bugün halamın oradayız arkadaşlar. <laughs> Mucit Hatice halamla beraber yufka açacağız. Şöyle hamurları göstereyim arkadaşlar. <laughs> Bugün yufka açmaya geldik. Malum Ramazan'a bir şey kalmadı. Ee, Ramazan'da vazgeçilmezi tabii ki yufkalar. Beraber müthiş bir gün, müthiş bir vlog yapacağız halamla beraber. Kendisi de burada. <laughs> Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Birazdan yufka açarken beni izleyeceksiniz.
Ama yapamazsam halam sobayla başımda.
Yapamazsam evet, göster oklavayı şöyle. <laughs>
Halam başımda sobayla de.
Evet arkadaşlar, çok diktatör bir adam var. Hatice halayla yufka açmacalar. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bir tane deneyeceğim yufka açmayı. Halam yok. Hazır halam yokken bir tane deneyeceğim. Sonra ben pişirme işine geçeceğim. Öncelikle başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Halam gelmeden bir tane denemem lazım. Elimden çıkıyor gördüğünüz üzere. Şöyle unlayalım. Büyük ihtimal ben bu işi beceremeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Zaten açmaya gelmemiştim. Beni pişirici diye getir getirdiler. Evet, yapışıyor arkadaşlar her zaman. Daha önceki videolardan da bildiğiniz üzere. Daha önceki videolardan da bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bu hamur açma işini bir türlü beceremiyorum. Gördüğünüz gibi hemen yapışıyor.
Sen anca yemeği biliyorsun.
Aynen. <laughs> Hediye aldım canım, gönderdi lafı. Evet, olmuyor arkadaşlar. Çok zorlamayalım bence.
Oklavayı temizle.
Oklava arkadaşlar böyle olduğu zaman temizleyecekmişiz. Neyse, bunu ziyan etmeyiz arkadaşlar. Ben yerim bunu. Evet, bence hiç olmadı arkadaşlar. <laughs> Hazır halam yokken dayağı da yemeden biz bu faslı kapatalım. Ben pişirmeye geçeyim. Pişirmede görüşürüz. Çaktırmayın, halam görmesin. Kapat kapat. Evet arkadaşlar, pişirme bölümündeyiz. Köydeki ekmek fırınlarını biliyorsunuzdur bilenler. E, toprak fırın. Ekmekleri bunda pişiriyoruz. Şöyle içini göstereyim. Bu şekilde yakıyoruz. Toprak fırın. Ee, daha önceden saçta pişiriyorlardı arkadaşlar. Bizim kadınlarımız yufkayı. Halam gerçekten bir mucit. <laughs> Hatice halam. Böyle bir alet yapmış arkadaşlar. Müthiş bir şey. Hem saçta yanmıyorsunuz sacın başında beklerken. Böyle uzaktan bildiğiniz balık oltası gibi fırın içine koyuyor. Ve öbür türlü arkadaşlar bir iki dakikada pişen yufka böyle on saniyede pişiyor. Pişirme işlemini bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle yufkayı göstereyim. Çok pişmeden Gerçekten mucit. Hatice halayla yufka pişirmeceler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on numara. Yapıyoruz bu işi. İçerisi alev alev arkadaşlar. Yanaşılmıyor. Fakat halamın mucitliğiyle hiç ateşe maruz kalmıyoruz. Uzaktan on saniyede, hatta buna bir şey yapacaksın hala, böyle üstüne şöyle kapaklı bir şey olacak, böyle mangal şeyi gibi çevireceksin hemen olduğu yerde. on numara olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu işi yapıyoruz. Ramazan'da biliyorsunuz yufka vazgeçilmez. Böreğini yapıyoruz, tatlısını yapıyoruz. Börekten her şey yapılıyor arkadaşlar Ramazan'da. Dediğim gibi katlamasını yapıyoruz, sinor yapıyoruz. Hem sahurda yeniliyor hem de iftarlarda. O yüzden her Ramazan vazgeçilmezimiz yufka. Bu sene de halamla beraber açıyoruz. Şöyle göstereyim açtığımız yufkaları. Görüyorsunuz. Yufkalar bu şekilde açtıklarımızı buraya diziyoruz. Biraz güneş var sanki parlıyor gibi. Fakat idare edin arkadaşlar. Şu an yanıyorum arkadaşlar. Fırın gerçekten müthiş. Ekmek fırınları arkadaşlar topraktan yapılıyor. Köylerde vazgeçilmez dediğim gibi. Evet, halam yenisini getirdi şu an. Yeni yufka açıldı. Yufkaları koyduk. Ve hemen koyuyoruz. Bizden hızlısı yok arkadaşlar. on saniye. beş, altı, yedi saniye. Hemen çeviriyoruz. Hala gurur duyuyor musun kendinle? <laughs> Müthiş bir icat. Evet arkadaşlar, nasıl kabardığını görüyorsunuz. Müthiş. Neyse arkadaşlar. Biz pişirmeye devam edelim. En sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, yufka açma işlemi devam ediyor. Son gaz. Fırını göstereyim şöyle. Yanıyoruz arkadaşlar. <laughs> İçerisi alev alev. Evet arkadaşlar, şöyle bir aparat yapmış adam. Ee, bildiğiniz balık tutma aparatı gibi saç. Şöyle bir sap yapmış. Bence on numara bir alet. Şöyle uzaktan arkadaşlar fırının içine koyuyoruz. Çekiyoruz ve pişiyor. Gerçekten mucit alan. İşte pişirdiğimiz yufkalar.
Bir tepsi koyduk arkadaşlar uçmasınlar diye. Görüyor musunuz? Bilemiyorum. Biraz parlıyor sanki güneşten. İdare edin arkadaşlar. Burada yanıyoruz yani sıcakta. Yapacak bir şey yok. Yufka açma, yuf, konuşamadım bile sıcaktan. Yufka açma işlemi son gaz devam ediyor. Aslında var ya, ateş yanmışken şöyle birkaç tane tavuk mavuk mu atsam ya? Hazır ateşi bulmuşken <laughs> bir iki sucuk mucuk mu çevirsem şurada, ne yapsam? Neyse birazdan hallederiz, alan geliyor. Başlattım. Çek. Görüyor musun beni? Evet arkadaşlar, yufka pişirme işlemi devam ediyor. Gördüğünüz gibi on numara kızartıyorum. Az geri git, beni de çek.
Ula beni sakın alma ha.
Çek.
Gel.
Fadime yenge gözüküyorsun.
Çek beni, çek beni.
Oğlum beni alma.
Yapıyoruz arkadaşlar bu işi. Bak yufkaya göster, yufkayı yaklaş böyle, yufkayı göster.
Yufkayı oğlum beni alma. Ha? Bak şöyle al.
Bakın arkadaşlar, bu hamaratlıkta nasıl evde kalıyorum hala anlamış değilim. Buradan kızlara duyurulur. Tamam gel geri gel.
Evet sayın seyirciler, şu anda
<laughs> Evet arkadaşlar, halam oradan diss atıyor bana şu an. Yusuf pişirmiyor, Yusuf kameraman şu an. <laughs> Arkadaşlar halama da kanal açacağız.
Yavuz Selim gitmiyor.
Sana size.
Artık halam da video çekecek. <laughs> Yusuf'un babaannesi YouTuber olacak. <laughs> Yusuf babaanne YouTuber olacak lan. Arkadaşlar halama da bir kanal açacağız yakında. Hatice halayla vlog. <laughs> Evet, benden daha çok abonesi olur, benden daha çok izlenir. Evet arkadaşlar, saat şu an üç falan. Sabahtan beri pişiriyoruz.
bir elli yedi.
Pişirme işleminde sona geldik. En son pişirdikten sonra tekrardan beraber olacağız.
Kapatayım.
Kapat. Evet arkadaşlar, yufka açma işlemini bitirdik. Hayırlısıyla Ramazan'a hazırız artık. yüz elli iki yüz tane yufka açtık bugün. Sabah saat dokuz ondan beri saat üç dört falan yufka işlemi bitti. Şöyle göstereyim size yufkaları. Şöyle dizdik bunları. Burada yüz elli iki yüz tane falan var. Gördüğünüz gibi. Yoruldum. Ay. İşte böyle arkadaşlar, köyde yufka işlemi bitmiştir. Ramazan'da artık afiyetle yiyeceğiz. Bu vesileyle de hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Nice Ramazanlar olsun inşallah. Hepimizin Ramazan ayı mübarek olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.